Şu işi bir konuşalım.
Hangi işi?
Boşanmayı. İkimiz de istediğimize göre anlaşmalı dava açıyorum. Protokol yapmamız lazım.
Nafaka, tazminat filan istemiyorum eğer onu soruyorsan.
Zaten istesen de vermez mahkeme.
Niyeymiş o?
Çalışıyorsun. Tazminatı gerektirecek bir şey de yok.
Neyse. Başka bir şey var mı?
Arabalar. Herkesin kendi üzerine. Ortak hesap var. Ama sen çekmiştin kendi payını cip alırken galiba, öyle değil mi? Paranın kalanını kendi hesabıma aktaracağım.
Sen bilirsin. Başka bir şey kalmadı herhalde.
Son olarak boşanma kesinleşinceye kadar burada kimin oturacağında da anlaşalım. Ben hemen taşınırım istersen.
Nejat saçmalama. Medeniyet öldü mü? Ben zaten birkaç aya kadar kendime bir müstakil ev alacağım. Sen burada oturmaya devam et istersen. Hem yani kirası uygun. Anca ödersin.
Ne yaptınız?
Deniz Hanım, yakalım mı mangalı?
Yok, siz hazırlıklarınızı yapın. Mirat gelince yakarsınız. Ben size söyleyeceğim. Aa, Nejat, hoş geldin.
Merhaba. Nasılsın Deniz?
İyiyim. Bak seni tanıştırayım. Nejat benim avukatım. Aynı zamanda aile dostumuz. Emine benim çok eski arkadaşım. Doktordur, beyin cerrahı. Azize ile de o ilgilenmişti.
Memnun oldum. Deniz aile dostumuz, avukatımız dedi ama ben abisi olmayı tercih ederim.
Ne güzel. Memnun oldum Nejat Bey. Aslında denk geldi. Benim de bir avukata ihtiyacım vardı. Miras işlerimiz vardı.
Tabii. Müsait olduğunuzda görüşelim.
Teşekkür ederim. Tabii.
Deniz, ben bir kahve içeceğim. Başım ağrıyor da.
Tamam.
Müsaadenizle.
Nejat Bey iyi bir insana benziyor.
Harikadır.
Bekar mı?
<laughs> Maalesef. Aslında karısıyla tanışmıştın. Azize'yi hastaneye getiren.
Bütün iyiler kapılmış zaten.
Ama çok yakında boşanacaklar.
Öyle mi?
Hı.
Ya aslında Hülya Hanım bununla karşılaştık. Nasıl söyleyeyim, biraz otoriter bir kadına benziyor.
Öyledir. Zordur Hülya. Ya aslında ikisi de çok yakın arkadaşım ama birbirlerinden çok farklılar. Ama ben Nejat'ı ayrı severim. Çok iyi bir insandır. Harikadır.
Giderek daha ilgimi çekmeye başladı bak.
Hülya Azize ile ilgilenirken çok farklı.
Çok denedi ama çocuğu olmadı onun.
Çocukla ilgilenmesini takdir ediyorum ama... yanlış anlama da Deniz, kanım hiç ısınmadı.
Hülya ilk etapta bu etkiyi yaratır, doğru.
O geldiğinde biz Nejat Bey'le konuşuyorduk. Öyle bir baktı ki bize.
Aa, nasıl?
Kocasını sevip mutlu etmeyen ama başka bir kadını tehdit gibi görünce saldırıya hazırlanan kadın bakışı.
Allah Allah. Biz aslında dün konuştuk. Bana bizim aramızdaki ilişki aslında yıllar önce bitmişti dedi.
Onu diyorum işte. Böyle tipler ne mutluluk huzur verir ne de ayrılır. Anca vampir gibi tırnaklarını geçirip kocayı sömürürler. Başkasıyla mutlu olma fikrine tahammül bile edemezler. Bak görürsün. Benden huylandı ya. Boşanmayı sürüncemeye sokar şimdi.
Vallahi ne diyeyim Emine. Şimdi sen de benim arkadaşımsın. O da öyle.
Haklısın. Affedersin Deniz ya. Ya umarım Nejat Bey için hayırlı olur bu ayrılık.
İnşallah.
Deniz'in doktor arkadaşıyla iyi anlaştınız sanırım.
Çok hoş bir kadın. Kültürlü, düzgün. Huzur veriyor insana.
Ben de Deniz'den iyi şeyler duydum. Bekarmış üstelik. Boşanmaya kararlısınız diye böyle konuşuyorum. Yanlış anlama sakın.
Yok canım. Bunda yanlış anlayacak bir şey yok. Yani ben Hülya kadınlardan da, ilişkiden de soğuttu beni. Gözümü korkuttu. Böyle konuştuğum için utanıyorum ama işin aslı bu.
İyi adamsın. Mutlu olmanı isterim.
Buna hasret kaldım yıllarca ben de. Yani ne para pul, ne mal mülk umurumda değil. Bak Hülya sever. Yani lüks olsun, rahat para harcasın. Konum olarak herkesten üstte olsun. Ben sadece huzur ve mutluluk istiyorum. Yaptığın işi de çok seviyorum. Daha ne olsun?
En doğal şeyleri istiyorsun. Mutlu aileler, çiftler çoğalsa, suç oranında, kepazelikte, ahlaksızlıkta yarı yarıya iner toplumda.
Çok doğru söylüyorsun.
Efendim?
Senin şu arkadaşın Emine. Evli mi bekar mı?
Hiç evlenmedi, bekar. Ne oldu ki?
Hiç. Nejat'ın içine düşecek neredeyse.
O öyle bir kadın değil Hülya.
Nasıl yani?
Yani erkeklere asılan, kolay kolay beraber olan öyle biri değil. Seçicidir yani.
Bana pek öyle gelmedi. Ya kusura bakma da hiç hoşlanmadım ondan.
Ne o? Nejat'ı kıskanmaya mı başladın? Hı? Kıymete mi bindi kaybederken?
Ay yok canım, ben nesini kıskanacağım o uyuzun. Sadece senin arkadaşının ilgisi onun egosunu şişirdi durduk yere. Ona sinir oldum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.